Arrrkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte kat oynuyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz, e, siz bilmiyorsunuz galiba, görmediniz. Ben üstümü değiştirdim bakın. Şuraya buraya böyle kendi kanalımın şeyini yaptım. Böyle bir karakterim oldu. Ali Kerem var. Bu sefer kat oynuyoruz ama Ali Kerem yanında var. Ali Kerem. Ali Kerem de oynuyor. Ali Kerem. Hmm. Galiba Ali Kerem bu serverda değil. Hmm. Ali Kerem sen çık, tekrar gir. Ali Kerem sen çık, bana join ol, tamam mı? Çık.
Join oldum ya.
Tamam, bir daha join ol. Arkadaşlar Ali Kerem benim serverıma tekrar giriyor. Tam yapamadığı için. Şu Sünger Bob'ları da gıcığım var arkadaşlar. Çok şey minikler ya, vuramıyorum. Hadi Ali Kerem gir. Tamam giriyor. Boom. Yes, vurdum. Evet geliyoruz. Bak yine geldi. Bu sefer de orada doğdu ya. Hiç adam da yok ortada. Öldürecek bir adam olsa. Vurdum. Çok iyi oynuyorum ya. Aa! Vuramadım ya. Öyle vuramadım. Evet Ali Kerem geldi bizim serverımıza. Gel ya. Bak. Bak bana saldırmayın. Evet. Öldü bu da, bu da ölecek. Bum. Hayır hayır. Aa!
Beni de öldürdü abla.
Arkadaşlar ben şimdi Ali Kerem'in yanına gideceğim. Ali Kerem sakin bir yere geçerse. Bakalım. Buu. Buu. Vuramadım ah. Yes, vurdum. Al bakayım. Headshot. Boom. Yes, işte bu. Bak şuraya birisi geçti. Gördüm. Gözümle gördüm. Bak orada orada orada. Geçti. Arkadaşlar geçti. Ali Kerem yine gelecek. Bakayım Ali Kerem nerede?
Anne video çekiyoruz.
Ali Kerem, Ali Kerem nerede?
Gelme.
Vurdum.
Şu evin içindeyim tam arkadaşlar. O, Ozan beni tabii ki de bu evde bulamaz diye girdim. Kimse beni burada bulamaz.
Ha. Gerçekten bulamaz ha? Vay be.
Bana arkadaşlık isteği mi atıyorsun?
Of, vurdum ya. Öldüm. Ali Kerem hala bekliyor. Ali Kerem saldırsana. Bak.
Saldıracağım da.
Come on, what's up danger?
Tamam saldırayım.
What's up danger? Me, I want more. Vurdum. Ali Kerem'i vuracağım.
Neden?
Ali Kerem kendisi zaten vuruldu şu an. <laughs> Şimdi gizlice Ali Kerem'i vuracağız.
Ne, neden?
Bakın şurada, şurada, şurada. <laughs> Tamam tamam, bu Ali Kerem videodayız. Uf, çok iyi vurdum. Ben bu oyunu iyi oynuyorum arkadaşlar. Ali Kerem biraz.
Bu adam da piyo ya.
Ah ya.
Ozan arkadaşlar, Ozan biliyorsunuz ki çok piyo. Herkesten piyo.
Yo. Bu kadar da pro değil yemek. Benden prolar da var.
Evet arkadaşlar, Ozan çok da piyo değil. Kaç, kaç piyosun Ozan? otuz mu?
İşte bu kadar.
otuzda mı? Neden beni öldürüyorsun?
<laughs> Ay. Hadi bakalım. Uf. Vuramadım. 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 Vurdum. Evet. Şimdi şuradan çıkacağım.
Ben birisini öldürdüm Ozan.
Evet, onu da öldürdüm.
Hadi biraz da arkadaşlar diyeyim Ozan.
Hadi hadi hadi. Arkadaşlar öldüremiyorum. Evet vurdum. Orada da birisi var. Onu da vurdum. Tam da vurdum evet. Onu da vurdum. Bir tane daha adam vardı.
Ozan o bendim.
Ah be, düştüm. Beni altın adam yaptı. Ali Kerem, Ali Kerem'i öldürdüm yanlışlıkla, neyse.
Ozan!
İsim düz... Neyse tamam tamam. Ben de <laughs> Hadi bakalım.
Aa, bu gelmiş. Pembesi var. Pizza. <laughs> Pizza gelmiş.
Çok fazla elmasım var arkadaşlar. Çok inanılmaz. üç bin. Ama pahalaştı arkadaşlar bakın. Bunlara bile zam geldi ya bakın. Bu çöz kinefi A düşmüş. Bu iki bin beş yüzlük bir şey olmuş. Bu sekiz bin beş yüz, bu dokuz bin dokuz bin.
Beni altın adam yaptı arkadaşlar.
Şu var. Bu bende yok ama çok. Eskiden ben kullanırdım. Güzel bir karakterim var en azından, o da güzel. Gidelim. Gidelim. Öldürenleri öldürelim. Gidelim.
Arkadaşlar çok güzel silahlar var.
Vurdum. Ali Kerem,
İnşallah, inşallah şunu gelin biliyor musunuz arkadaşlar? İnşallah şunu gelin.
Ali Kerem onu almak istiyor. on levelden.
Evet ama daha gelmedi.
Evet arkadaşlar. Bitti. Arkadaşlar bugün kardeşimle beraber oynadık. Diğer videoda sizlerle birlikte görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.